Değerli milletvekilleri, şimdi halkın değerleri üzerinden bir tartışma yürüyor. Ben çok germek istemiyorum ama şu halkın değerleri arasında yolsuzluk var mıdır mesela? Var mıdır yolsuzluk? Var mıdır mesela sapıklık yapmış bir kurumu korumak var mıdır? Onun için ha şimdi buradaki fenomen şu. Halkın değerlerini sandıkla, oy oranlarıyla anlatıyor. Demin anlattım. Bu ülkedeki bu ülkede bir demokrasi olsaydı sandık sonuçları, sandık çok önemlidir demokraside. Hangi anlamda söylüyorsunuz? Hangi anlamda? Yolsuzluk, bakın yolsuzluk kişisel bir şey.
Say- Sayın Erdoğdu, genel kurula hitap edin efendim.
Dört bakanınızdan bahsediyorum. Ailelerden bahsedeceksek biraz önceki seviyesizliğe ben tutup da Tayyip Bey'in oğlu üzerinden de cevap veririm. Bu seviyeye indirmeyin bizi. Bakın biz bunlar üzerinden cevap verebilecek adamlarız. Bu noktaya götürmeyin. Küresel ilahlardan bahsediyorsunuz. Küresel ilahlarla kastınız Amerika, Rusya ise yaptığınız anlaşmaları biliyoruz. Küresel ilahtan kastınız İsrail devleti ise One Minute diye insanları kandırırken cevap verin, altmış yedi milyon dolar parayı İsrail hükümeti taraftar olmak göstermek için Yahudi lobilerine verdiniz mi? Verdiniz mi? İşte elli tane milletvekilisiniz. altmış yedi milyon dolar paramızı benim ya vermedin diye bağırma, bak fikrin bile yok. Belgeledim ben onu. Senin bir fikrin yok, sadece bağırıyorsun. altmış yedi milyon doları Sayın Grup Başkan Vekili, Türkiye Büyük Cumhuriyeti Büyük Millet Meclisi'nin önünde soruyorum. Türkiye bütçesinden İsrail lobi şirketlerine partinizin İsrail taraftarının olduğunu göstermek için verdiniz mi? Verdiniz. Verdiniz ve iki yüzlüsünüz. Çünkü bir taraftan one minute diyorsunuz, Mavi Marmara'da insanlarımızı katlediyorsunuz. Diğer taraftan vergilerimizle altmış yedi milyon dolar bu İsrail lobi şirketlerine rüşvet veriyorsunuz. Tutarsızsınız ve iki yüzlüsünüz. Saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederim Sayın Erdoğdu.